Önde bana yer vermek için birileri kavga etmeye falan başladı. Sonra işte öne geçtim. Ondan sonra en öndeydim. Ya en öndesin ama şöyle söyleyeyim. Bana benim yanıma gelmek için herkes birbirini ittiriyor. Yani herkes birbirini ittirdiği anda ben sıkışıyorum. Nefes alamıyorum. Çıkmak istiyorum diyorum. Çıkamıyorum. Yol vermiyorlar. Yer vermiyorlar. Herkes yerinde durmuş. Çıkamadım. Nefes alamadım. Ondan sonra dedim yani ben dedim kaderimle baş başa artık geldik ne yapalım dedim yani. Çıksın bari Çakal dinleyelim, yapacak bir şey yok yani. Yani bir yerden sonra artık can güvenliğim falan kalmadı. Gitti aklımdan yani. Zaten konser başladıktan sonra unuttum açıkçası. Ee, dedim ne olacaksa olsun yani yapacak bir şey yok artık. Ondan sonra işte e, konser başlamadan önce biraz daha öncesinde kafama biri su şişesi attı. Ve tam benim kafama e, isabet etti. E, ve gerçekten bunu niye yaptıklarını bilmiyorum. E, çünkü zor şeyler yani bunları yapmamalısınız. Bunu kimse yapmamanız gerekiyor. Çünkü ben kimsenin düşmanı değilim. Ben oraya hepiniz gibi konseri izlemeye gittim, dinlemeye gittim. Her zaman yaptığım gibi. Bunu yaptım e, ama siz bana izin vermediniz. Siz benim e, eğlenmeme izin vermediniz, müsaade etmediniz. Ben eğlenemedim sizin yüzünüzden. Hatta e, üzülerek çıktım. Gittiğime de ilk defa pişman olarak çıktım. Çünkü e, ya ne bileyim her şeyden önce ben bir kızım. Yani sürekli kafama bir şeyler atmanız beni yıldırmayacak. Yani beni hiçbir şeyden yıldırmayacak. Birini sevmemden yıldırmayacak. Benim e, video çekmemden yıldırmayacak. Hiçbir şeyden yıldırmayacak yani. <clears throat> O yüzden e, burada birazcık koptu bende her şey. O story attım. E, o sıkıştığım yerde telefona bakıyordum yani o videolarda gördünüz. Orada zaten ben ilk story'i orada attım. Yani biri bana yardım etsin. Yardım etsin biri bana, çıkayım. Öne falan geçme storiesi değil, onu yanlış anlayanlar olmuş. İşte biri e, Aybüke bu story attıktan sonra Aybüke'yi öne geçirdiler işte kulisten birileri falan. Yok öyle bir şey asla. Benim hiçbir tayfayla kimseyle bir iletişimim dahi yok. Ben hepiniz kadar normal bir insanım orada. Asla böyle değil yani. Hani bu e, ben evden çıktıktan sonra o konsere girdikten sonra Aybüke kimliğim bitiyor benim aslında. Yani bu kız Aybüke, bu kız Çakal'ı seviyor, şöyle böyle deyip beni e, koruma çabası falan ki olmak zorunda değil yani böyle bir şey. Orada